Merhaba Başaklar. Ekim ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Ekim ayına giriş yaptığınızda gökyüzü sizlere özellikle maddi konular, değer konusu ve güven ihtiyacı üzerinden güçlü mesajlar veriyor. Güneş ve Merkür'ün Terazi burcundaki yolculuğu, gelir gider dengenizi yeniden kurmanızı, bütçenizi gözden geçirmenizi işaret ediyor. Ancak Merkür'ün Jüpiter'le yaptığı kare açı fazla harcama eğilimlerine veya beklentilerinizin gerçeklerden uzaklaşmasına neden olabilir. Maddi kararlarınızda gerçekçi olmanız çok önemli. Venüs ise burcunuzda Güney Ay düğümle kavuşumda sizlere ilişkilerde ve kişisel değer duygunuzda geçmişten gelen bir karmayı hatırlatıyor. Belki eski bir ilişki gündeme gelebilir. Ya da kendinize dair eleştirel yönleriniz yüzünden geçmişte yaşadığınız yaraları fark edebilirsiniz. Kuzey Ay düğümü karşıtlığı ise sizleri kariyer ve toplumsal duruşunuz üzerinden geleceğe çağırıyor. Artık ben ne istiyorum ve bunu dünyaya nasıl sunabilirim sorusuna odaklanmalısınız. Mars'ın Akrep Burcu'ndaki konumu iletişim, eğitim ve yakın çevre ilişkilerinizi hareketlendiriyor. Bu dönemde daha keskin bir zihne sahip olacak, fikirlerinizi cesurca ifade edeceksiniz. Fakat tartışmalara fazla sert girmemeye dikkat etmelisiniz. Jüpiter Yengeç Burcu'nda yolculuğuna devam ediyor. Sosyal çevrenizi, dostluklarınızı ve hayallerinizi büyütüyor. Lilith ise yaptığı üçgen açıyla arkadaşlık ilişkilerinde gizli gerçeklerin açığa çıkabileceğini, fakat bu durumun sizi aslında daha da özgürleştireceğini gösteriyor. Satürn ve Neptün ise Balık burcunda kavuşumda ikili ilişkiler ve ortaklıklar alanında önemli sınavlar getiriyor. Artık gerçekçi olmayan beklentileri bırakmalı, ilişkilerinizde sağlam temellere yönelmelisiniz. Ve Uranüs'le Plüto arasındaki güçlü üçgen eğitim, fikirler, yaratıcılık ve aşk alanında size güçlü bir yenilenme fırsatı sunuyor. İçinizdeki ifade gücünü keşfettiğinizde hem özel hayatta hem iş hayatında çok şey değişecek. Sevgili Başaklar, Ekim ayı giriş enerjileri size diyor ki, geçmişi onurlandırın ama geleceğe de odaklanın. İlişkilerde ve işte gerçekçi adımlar atın, kendi değerinizi cesurca ortaya koyun. O zaman bu ay sizin için bir dönüm noktası olacaktır. Ekim ayı e, giriş enerjileri bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir Ekim ayının ilk yarısına bakalım. Sizler için özellikle ilişkiler, ortaklıklar, finansal konular ve kişisel değerleriniz açısından oldukça önemli görünüyor.
Gökyüzünde oluşan tek kareler ve Koç burcundaki dolunay sizleri hem ilişkilerde hem de para alanında netleşmeye çağırıyor. bir Ekim'de bir tek kare açı kalıbımız var. Ayın başında hemen Yengeç burcundaki Jüpiter'le Oğlak'taki Ay karşı karşıya geliyor. Terazi burcundaki Merkür de bu ikisine kare yapıyor. Bu etki sizin için sosyal çevre, aşk hayatı ve para konularında baskı yaratacak. Bir yandan arkadaş çevrenizde gelişen olaylar sizi büyütmek isteyecek. Diğer yandan aşk ve çocuklarla ilgili sorumluluklar gündeme gelebilir. Merkür'ün etkisiyle finansal alanda özellikle kazanç ve harcamalar konusunda iletişim krizleri yaşanabilir. Harcamalarınızı dikkatle yönetmek bu ay önemli. dört Ekim'de Venüs Güney Ay düğümüyle kavuşacak burcunuzda. Bu özellikle ilişkilerde geçmişten gelen alışkanlıkları önünüze getirecek. Fazla eleştirel, mükemmeliyetçi ya da kontrolcü yaklaşımlar partnerinizle aranızda sorun yaratabilir. Kiron'un Koç'tan devreye girmesiyle ortak finansal konular, miras, borçlar veya partnerin gelirleri üzerinden bir kırılganlık açığa çıkabilir. Burada şifa, karşılıklı güveni yeniden kurmaktan geçiyor. altı Ekim'de Merkür Akrep Burcu'nda yakın çevreniz, kardeşleriniz, eğitim ve iletişim alanında derinleşmenizi sağlıyor. Bu dönemde daha çok araştırmalar yapın, yapabilir, gizli kalmış bilgileri öğrenebilirsiniz. Yazışmalarda ve konuşmalarınızda stratejik davranmanız size avantaj kazandırır. Kısa yolculuklar veya eğitim fırsatları da gündeme gelebilir bu dönemlerde. yedi Ekim'de e, ayın en güçlü etkisi bir dolunayımız var Koç burcunda. Bu dolunay sizin ortak finans, borçlar, vergiler, kredi ve partnerin maddi kaynakları alanında gerçekleşiyor. Uzun süredir devam eden bir finansal mesele çözüme kavuşabilir, borç kapatabilir, kredi başvurusu yapabilir veya partnerinizin gelirleriyle ilgili bir netlik kazanabilirsiniz. Aynı zamanda duygusal anlamda da paylaşmak, güvenmek, bırakmak temaları öne çıkıyor. on bir Ekim'de Venüs sizin burcunuzda Satürn'le karşı karşıya gelecek. Bu etki ilişkilerde çok güçlü bir sınavı anlatıyor. Partnerinizle aranızda sorumluluk, bağlılık ve sınırlarla ilgili netleşmeniz gerekebilir. Kimileriniz ilişkide bir karar aşamasına gelebilir. İş ortaklıklarında ya da koşulların gerçekçi olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Aynı günlerde Yengeç'teki Jüpiter'in Koç'taki Kiron'a da kare açısı var. Arkadaş çevresi, ortak projeler ve finansal paylaşımlar üzerinden geçmişten gelen yaraları açabilir. Bir arkadaşınızla para konusu gündeme gelebilir.
on iki Ekim'de ise Ay İkizler'de Venüs ve Satürn karşıtlığına kare açı yapacak. Burada da bir tek kare açı var. Bu etki kariyer ve toplum önündeki imajınız üzerinden baskı yaratabilir. Hem ilişkilerde hem iş hayatında aynı anda herkese yetişmeye çalışabilirsiniz. Ama çalışmayın. <laughs> Önceliklerinizi belirlemek çok faydalı olacaktır bu dönemde. Sevgili Başaklar, Ekim'in ilk yarısı özellikle ilişkiler, finansal konularda büyük yüzleşmeler getirecek size. Koç dolunayı maddi ve manevi paylaşımlarınızı netleştirmenize neden olacak. Venüs-Satürn karşıtı ise ilişkilerde gerçekten değerli olanı ortaya çıkaracak. Artık fazlalıkları bırakma, güveni yeniden kurma ve dengeli bir ortaklık yaratma zamanı. on dört Ekim'e baktığımızda gökyüzü sizlere özellikle maddi konular, değerler ve güven alanında önemli mesajlar veriyor. Venüs Terazi burcuna geçiyor. Birlikte, bununla birlikte kazançlarınızı düzenlemek, mali konularda denge kurmak ve sahip olduklarınızı daha uyumlu bir şekilde değerlendirmek isteyeceksiniz. Ancak Venüs Koç burcundaki Neptün'e de karşıtlık yapıyor. Ortak maddi kaynaklarda, yatırımlarda ya da borç alacak ilişkilerinde kafa karışıklığına yol açabilir. Gerçeklerle hayaller arasındaki farkı görmezden gelmemek çok önemli olacak. Ay ve Jüpiter Yengeç burcunda kavuşacak. Sosyal çevrenizden destek alabileceğinizi gösteriyor bu. Arkadaşlarınızla olan bağlar güçlenebilir. Grup çalışmaları size yeni fırsatlar getirebilir. Fakat Güneş ve Kiron karesi bu ilişkiler içinde geçmişten gelen kırgınlıkların yeniden gündeme taşınabileceğini de gösteriyor. Bir arkadaşlıkta ya da topluluk bağında adalet, denge ve güven sorgulanabilir. Gökyüzünde Venüs, Uranüs ve Plüton arasında oluşan güzel bir hava üçgeni var. Sizlere özellikle iş, kariyer ve günlük düzen alanlarında büyük fırsatlar sunuyor. Yeni yöntemler keşfetmek, işinizi farklı bir boyuta taşımak ya da daha özgür bir şekilde çalışmak için güçlü destekler var. Plüton'un durağan konumda olması bu gelişmelerin hayatınızda kalıcı bir dönüşüm yaratacağını vurguluyor. Ve Venüs-Neptün karşıtlığı bu hava üçgenine eklendiğinde ortaya bir uçurtma açı kalıbı çıkıyor. Maddi ve manevi değerlerinizi netleştirmeniz gerekiyor. İllüzyonlar dağıldığında gerçek gücünüz ortaya çıkacaktır. Özellikle para, iş ve ilişkilerde büyük bir dönüm noktası olabilir bu on dört Ekim. Hayatınızda gerçekleri gördüğünüzde çok daha sağlam ve özgür bir gelecek sizi bekliyor olacak. Sevgili Başaklar, Ekim'in ikinci yarısı gökyüzü sizlere para, değerler, yakın çevre ilişkileri ve inançlar alanında önemli dönüştürücü etkiler getiriyor. Bu dönem hem maddi hem de manevi anlamda yeni bir düzen kurmanız için güçlü fırsatlar sunuyor. on yedi Ekim'de Terazi burcundaki Güneş'le Koç'taki Retro Kiron karşıtlık yapıyor ve Yengeç'teki Jüpiter de bunlara güzel güçlü bir kare yapıyor.
E, bu etki sizler için para, ortak finans kaynakları ve sosyal çevre alanında çalışıyor. Gelir gider dengesi, borçlar ya da bir arkadaşınızla maddi destekler, meseleler gündeme gelebilir. Jüpiter'in etkisiyle bu konular abartılı bir şekilde büyüyebilir. Burada asıl ders kendi değerinizin farkına varmaktır. yirmi Ekim'de Merkür ve Mars Akrep Burcu'nda kavuşuyor. Bu kavuşum sizlerin yakın çevre, kardeşler, eğitim ve iletişim alanında gerçekleşiyor. Kardeşlerinizle veya yakın çevrenizle gergin konuşmalar yapabilirsiniz. Aynı zamanda yeni bir eğitim, yazı veya proje başlatmak için çok güçlü bir zihinsel motivasyon söz konusu. Fakat iletişimde keskin sözlere de dikkat edin. yirmi bir Ekim'de Terazi Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu yeni ay sizlere para ve değerler alanında yeni bir başlangıç getirecek. Gelir kapılarınızla ilgili yeni fırsatlar gündeme gelebilir. Maddi güvence ihtiyacınız ön plana çıkabilir. Ayrıca Merkür ve Mars'ın da ay düğümleriyle kuyumla, kurduğu uyumlu açı, alacağınız maddi kararların kader yönünüzü etkileyeceğini ve destekleyeceğini gösteriyor. yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Önümüzdeki bir ay boyunca iletişim, yakın çevre, kardeşler ve eğitim konularınız üzerinden daha çok gündeminiz olacak. Zihinsel yoğunluğunuz artacak, sözleriniz daha etkili hale gelecektir. yirmi dört Ekim'de Güneş ve Plüto arasında bir kare açı oluşuyor. İş ortamınız, günlük sorumluluklarınız ve iletişim trafiğiniz arasında baskı hissedebilirsiniz. Ancak aynı gün Akrep'teki Merkür, Mars ve Lilith'in Jüpiter ve Retro Satürn'e kurduğu büyük su üçgeni sizlere muazzam bir destek sağlayacak. Eğitim, yakın çevre ve sosyal bağlantılar üzerinden güçlü şifalanmalar mümkün. Üzerinizde bir baskı olabilir ama bunu çözeceksiniz demek oluyor. yirmi beş Ekim'de ay düğümleriyle ay arasında bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Bu etki sizler için tam e, da e, yükselen hattınızda gerçekleştiği için sizi geçmişten, geçmişte geleceğiniz, alışkanlıklarınızla ruhsal yöneliminiz arasında güçlü bir gerilim yaratacak. Burada önemli olan eski düzenlere saplanıp kalmak yerine daha akışta kalmak olacaktır. yirmi dokuz Ekim'de Merkür Yay burcuna geçiyor ve Uranüs'te karşıtlık yapıyor. Bu etkide ev ve aile hayatınızda ani değişimlere işaret ediyor. Beklenmedik taşınımlar, taşınmalar, e, aileyle ilgili sürpriz haberler gündeme gelebilir. Aynı gün Güneşle Ay arasındaki kare açı içinizde bir huzursuzluk yaratacaktır. Özellikle iletişim ve kariyer arasında bir denge sağlamak zorlaşabilir.
Sevgili Başaklar, Ekim ayı biraz zor bir ay gördüğünüz üzere. Bu dönem sizlere şunu söylüyor. Maddi ve manevi değerlerinizle köklü bir dönüşüm yaşıyorsunuz. Söyledikleriniz, yaptıklarınız, aldığınız maddi kararlar uzun vadeli geleceğinizi etkileyecek. Kontrol etmeye çalışmak yerine akışa güvenin. Gökyüzü size yeni bir yön açıyor. Eylül ayı tutulmalarından beri hep bu yolun açılması ile ilgili enerjiler var zaten. Mutlu ve huzurlu bir ay geçirmenizi dilerim. Sevgiyle kalın.